Teoriyle pratiği bir araya getirmeye çalıştığımız, akademisyenle antrenörlerle antrenörleri bir araya getirmeye çalıştığımız kongremiz bu yıl altıncısını düzenlemektedir. Ee, kongremizde aslında oldukça fazla katılımcı var, altı yüzden fazla katılımcı var ve biz umuyoruz ki hem antrenörler için hem biz akademisyenler için çok verimli bir kongre olacak. Katılımcılarımız genellikle antrenörler ve akademisyenler. Ee, hem sekiz tane spor branşımız var, onlarla ilgili antrenörler katılıyor. Hem de farklı üniversitelerden bize, e, kongremiz için destek veren ve kongreye katılmak isteyen akademisyenlerimiz var.
İki yılda bir yaptığımız bu kongrelerin tarihi on iki yıl öncesine dayanıyor. Yaklaşık sekiz civarında federasyonla birlikte yürütüyoruz bunu. doksan altı civarında konuşmacımız var. Bu konuşmacılardan on biri yabancı konuşmacı, geri kalanları, e, yerli konuşmacı. Aslında bu temel hedefimiz bu kongrede, e, laboratuvarda üretilen bilginin, araştırmaların, e, doğrudan sahalara, antrenmanın hizmetine sunulması. Spor Bilimleri Fakültesi olarak bunu da bir görev olarak kabul ediyoruz ve laboratuvarla, araştırmayla saha arasında, antrenman arasındaki işbirliğini, iletişimini sağlamayı amaçlıyoruz bu toplantılarda.
Professor Timothy Mickelborough from Indiana University, um, and this is my first time in Turkey at this, this conference, and I'm gonna be talking about, um, if you like, endurance training and resistance training and the interference between those two if you actually do those two um, together. So uh, from an athlete's point of view and a training point of view, that's really important, because if you're a strength training athlete and you, and you do endurance training, does that, inf- does that interfere with those strength training adaptations? And also, if you're an endurance athlete and you do strength training, resistance type training, will that interfere with your adaptations to endurance training? So that's what I'm gonna be talking about today.
Data is comparable of that. We find the hemoglobin.
Ve kıyaslanırsa biz kimlerle daha çok kıyaslanıyoruz, hangi ülkeler oranında olimpiyan çıkarıyoruz diye bakarsak. Altıncı Antrenman Bilimi Kongresi çok özel formatı olan kongrelerden birisi. Yabancı konuşmacılarımızın da çok beğendikleri, özendikleri ve her davet ettiğimizde de severek gelip katıldıkları bir kongre. Antrenman bilimi konusu çok cazip bir konu ve çok güncel bir konu. Herkesin çok ilgi odağında olan bir konu ve sportif başarıda da ağırlıklı olarak yeri olan bir konu. Bu nedenle konular çok geniş, çok detay ve üç günlük bu formattaki bir kongre bile bütün konuları kapsamaya, güncel gelişmeleri takip etmeye veya aktarmaya yetmiyor. Ama bütün bunlara rağmen aktarabildiğimiz, ortaya çıkan kongre gündem konuları, sevdiğimiz, heyecan duyduğumuz konular. Umarım bu kongreyi daha çok federasyonun katılımıyla ve daha çok destek alarak sürdürebiliriz.
Doctor Mi- Michael Willett. I'm with Indiana, Indiana University from the uh, School of Public Health, Department of Kinesiology. And today I'm gonna be talking uh, about uh, sport finance uh, in terms of how you can uh, push funding towards high-level sport performance for success. Um, one of the things that I study uh, in addition to that is uh, youth fitness, um, also youth obesity and overweight issues, and then the funding that it takes to, uh, to, to, to fund healthcare reform, um, and how those funds and that process could be better used towards sport uh, and focusing more on the funding for high-level sport.
One of the problems what we have in Germany. So when you look to the literature, when you My name is Doctor Ulrich Hartmann, coming from Leipzig in Germany. I'm not the first time here in uh, Ankara at the Hacettepe University. I think it's the third or the fourth times, and as always, it's uh, well organized and uh, a lot of interesting lectures and many people who are interesting in the Congress, which is always a big benefit for it. I hope it will continue, continue in this way the next years, and I wish everybody all the best for the future.
Bu kongrenin sekiz, şu anda sekiz tane branşımız var. sekiz tane branşımızdaki bütün antrenörlere yönelik, antrenörlerin gelişimi açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Özellikle voleybol, basketbol, handbol, futbol, binicilik gibi branşlarda çok antrenör kökenli arkadaşların katıldığını gözlemliyoruz. Bu katılımları kendi kademe geçişlerinde de antrenör arkadaşlara çok yararlı olacaktır. Ayrıca bu spor branşlarının oturumlarında, federasyonlarla ortaklaşa düzenlediğimiz oturumlarda spor eğitimi kökenli arkadaşların teknik, taktik, antrenman bilimi konusunda katılımcılara geniş bilgi verdiğini gözlemliyoruz. Bu antrenörlerin ilerideki antrenörlük yaşamlarında çok yararlı olacağını düşünüyoruz. Sırf antrenörler değil, spor bilimciler, öğrencilerin de katılımı olduğu bir kongre. İçinde bu sene için elli altı tane poster bildirim var. Spor bilimci arkadaşların da bu kongrelerinde çok desteklediği için onlara çok teşekkür ediyoruz. Bütün katılımcı davetli konuşmacılara buradan çok teşekkür ediyoruz. Katılımcılara çok teşekkür ediyoruz.